Düzce Elektrikçiler ve Elektronikçiler Odası on yedi Şubat Cumartesi günü olağan kongresini yapacak. Mevcut Başkan Serhat Geçtim yeniden aday olduğu kongre öncesinde bugün basın mensuplarıyla kahvaltılı toplantıda bir araya geldi. Yönetim kurulu üyelerinin de katıldığı toplantıda Geçtim, Elektrikçiler Odası'nın yaptığı hizmetlerle gönüllere girdiğini ve diğer odalara nazaran ön planda olduğunu söylerken ses getiren faaliyetlerini anlattı.
Düzce Elektrikçiler Odası'nın e, Türkiye'de lokomotif olarak elektrik sektörüne katmış olduğu en büyük şey elektrikçi esnafının yapım yetkilerinde e, şöyle örnek vereyim. Bir elektrikçi on daireye imza atarken şu anda bir elektrikçi beş yüz daireye kadar imza yetkisi kullanabiliyor. Yani hiçbir şey yapmamış olsanız dahi bu bile büyük bir e, hizmettir. Sadece bu hizmetimiz tabii Düzce ile kalmadı bizim. Bu Türkiye'ye mal oldu. Lokomotifi de Düzce'dir. Bunu özellikle söylemek istiyorum. üç yıl önce açıklandı bu. Ee, bunun başlangıcını biz Düzce'den verdik, startını Düzce'den verdik. Türkiye Elektrik Teknisyenleri Federasyonu'nun da katkılarıyla bakanlık nezdinde bu kanun çıkartılarak şu anda Türkiye'de çalışan elektrik teknikerleri ve teknisyenleri yetkilerini daha tabiri caizse yüz kat artırarak şu anda mesleklerini icra ediyorlar.